Bu sahneyle birlikte çok net bir gerçek ortaya çıkıyor. Evin büyüğü için en önemli şey soy, miras ve konağın onurudur. Burası onun konağı, onun soyunun yeri, sadece bir replik değil, aynı zamanda sert ve açık bir uyarıdır. Oğul bu evi terk edemez. Bu adam oğlunu bir baba olarak değil, otorite ve miras düzeni üzerinden duygusal olarak kontrol etmek istiyor. Çünkü biliyor ki oğul giderse yalnızca bir ev değil, ailenin tüm dengesi, miras sistemi ve kendi hakimiyeti de çökecek. İşte bu korku onu öfkeye ve sertliğe sürüklüyor. Bu büyük çatışmanın tam merkezinde artık Alya var. Alya, neden yapıyorsun bunu? Cümlesi, evdekilerin yavaş yavaş dağılmakta olan bu ailenin sebebi olarak Alya'yı görmeye başladığını gösteriyor. İlerleyen bölümlerde Alya'ya yöneltilen suçlamalar artacak, üzerindeki baskı büyüyecek ve belki de ondan fedakarlık yapması istenecek. Ben oğlumu nasıl koruyacağım? Sözlerinde asıl korku gizli. Bu adam oğlunu dünyadan değil, kendi seçimlerinden korumak istiyor. Çünkü oğlunun aşkı seçeceğini biliyor ve bu aşk, bu evin katı kurallarına tamamen ters. Gelecek bölümde ev ile aşk arasında açık ve sert bir çatışma yaşanacak. Oğul hayatının en zor kararını vermek zorunda kalırken, Alya için her şey daha da zor ve acı verici hale gelecek.